Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Arap Yasemini bakımı ve üretimi hakkında bildiğim kadarıyla bilgiler vereceğim. Öncelikle kısa bir şekilde şöyle Arap Yaseminlerimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bol bol çiçekleri var üstlerinde. Çok güzel bir şekilde çiçeklendiler. Üzerleri çiçek dolu. Kokuları da mis gibi. Çok güzel bir görüntüsü var çiçeğinin de yaprağının da. Şöyle şu şekilde kısaca göstermiş oldum. Evet, hemen çok fazla uzatmadan bakımına geçeceğim. Bakımı aslında çok zor bir bitki değil. Ancak e, güneşli veya yarı gölge ortamlarda bakmanız gereken bir bitki. E, gölgeye çok fazla gelemiyor ve gölgeli ortamlarda çok fazla çiçek vermiyor. Hatta hiç vermeyebiliyor. Dediğim gibi en güzel e, geliştiği yerler genelde güneşli ortamlar ve ayrıca dokuz metreye kadar da boylanabiliyor. E, sarılıcı bir bitki, sarmaşık bir bitki. E, çok güzel bir bitki. Peyzajda da çok kullanılan bir bitki. Ayrıca küçük bahçelere de uygun arkadaşlar. Zaten bizim bahçemizde e, küçük bir bahçe. Saksıda da yetiştirebilirsiniz rahatça. Budamaya da yatkın bir bitki. Yani e, budamada da herhangi bir sorun yok. Üretiminden de hemen bahsedeyim. Üretimi arkadaşlar çok kolay. Çelikle çok kolay bir şekilde üretebiliyorsunuz. E, benim çelikle ürettiğim bir bitkim de var. Şurada gördüğünüz bitkimi ben çelikle üretmiştim ve şu an kocaman oldu arkadaşlar. Kısa sürede hemen e, büyüyor ve bu şekilde çiçekler açmaya başlıyor. Tohumla da üretiliyor ancak çok fazla e, tercih edilmiyor diye biliyorum. E, çelikle kolay tuttuğu için zaten çelikle üretiyorlar. Soğuğa dayanımından da bahsedeyim. Genel anlam itibariyle eksi yedi derecelere kadar dayanabiliyor. E, kışın yaprak dökebiliyor bu arada. Yani yarı yaprak dökücü bir bitki olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, Arap Yasemini bakımı bu kadardı arkadaşlar. Soğuğa dayanımı dediğim gibi eksi yedi derece. O bölgelere kadar dışarıda bakabilirsiniz. Diğer bölgelerde e, korumalı bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Dediğim gibi saksıya da uygun, küçük bahçelere de uygun. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.